Türkiye'de korkutan korku filmi çekilememiştir. Aslında sebebi belli. Korku filmleri klasik sahnelerden oluşur ve biz bunlara güleriz. Peki bu sahnelerde bizim tepkimiz ne olurdu? Klasik sahne bir. En olmadık anda telefon çalar. Alo.
Sayın abonemiz, ödenmemiş faturalarınız bulunmaktadır.
Tünele giriyorum, tünele giriyorum.
Lütfen adamakıllı ödeyin.
Sahne iki. Katil banyoda ansızın arkamızda belirir. Ulan sen de... Gel lan buraya. Selamünaleyküm. Siz elinizi yıkayın. Benim işim uzun. Abdest alacağım. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kese istemez, kese istemez. Sağ ol. Sahne üç. Katilden kaçarken arabamızın bozulacağı tutar. Hadi oğlum. Hadi lan. Gazın mı bitti, neyin bitti? Hadi lan çalış diyorum. Hadi oğlum. Allah! Bu ne lan? Çığlık reis. Şuna bir el atsan ya sana zahmet. Öldürmüşlerine rahmet. Hadi. Sonra söz öldürürsün. Hadi bir el at gözünü seveyim. Hadi. Kop şimdi kop. <laughs> Sahne dört. Topun peşine giden ölür. Çığlık reis. Şu topu bir atsan ya. Lan niye kesiyorsun? Gel beraber oynayalım şurada. Gel lan. Gel lan gel. Ah. Sahne beş. Katil yatak altına saklanamaz. Çünkü biz orayı baza olarak kullanırız.
Karabasan. Lan! Manyak! Oğlum sen ne yapıyorsun lan benim yatağımda lan? Ö- öldürecek misin? Hallenecek misin? Sen ne yapıyorsun lan? Amacın ne senin lan? Manyak! Kalk git lan! Kalk git yerine yat! Kalk! Kalk git yerine yat! Yürü git! Yürü! Manyak! Aklıma ettirecek lan. Işığı söndür. Sahne altı. Ne kadar vurursan vur, öldüremezsin. Ve ne kadar hızlı koşarsan koş, kaçamazsın. Kaç çekiyorsun sen? Şehir içi. Dizel mi? Yürü, korkma lan ben Tahsin abi korkma. Kuru odun falan topla, mangal yakacağız. Mangal, mangal. Ha? Et, et. Hadi. Nasıl gidelim? Hadi lan. Lan hadi.